Selam avcılar takımı, her zaman olduğu gibi güzel fırsatları erkenden yakalamaya ve coinlerde kazançları avlamaya devam ediyoruz. Bu videoda da radarımızda potansiyeli çok yüksek bir coin var. Önce projenin detaylarına bir bakalım, sonra nasıl yatırım yapacağınızı ve nereden alabileceğinizi anlatacağız. Flame Coin. Polygon ağında işlem gören coin'in maksimum arzı yüz milyon ile sınırlı ve zaten token'un büyük bir çoğunluğu da piyasada. Hatta dün Ascendex borsasında listelenerek önemli bir adım daha attılar. Anlatmaya devam edelim. Listelenme konusuna tekrardan döneceğim. Şu an Flame Token'ın adet fiyatı altı cent civarında ama bir zamanlar üç dolardan da fazlaydı ve yine aynı seviyelere rahatlıkla o gelebilir. Çünkü Flame, Firestarter ön satış platformunun token'ı ve piyasaya yükseliş zamanlarında yaklaştığında ön satışlarda patlama yapıyor ve bu durumdan ilk olarak ön satış platformlarının coinleri olumlu etkileniyor. Firestarter iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında ön satış furyasında büyük rol oynamıştı ve biz de çok yüksek kazançlar yakalamıştık. Platform bugünlerde başta A I yani yapay zeka ve Metaverse projeleri olmak üzere hype trendlere büyük önem veriyor. Şu ana kadar burada toplamda sekiz tane ön satış yapıldı ve bu ön satışlarda ortalama on sekiz x gibi önemli bir oran yakaladılar. Daha önce Harmony Launcher, Decimated, Animal Conquers gibi güzel X'ler yapan önemli projelerin satışları yapılmıştı. Ve şu anda da yolda dört tane yeni proje görünüyor. Whitley, CryptoCitizen, Collection ve özellikle de Fitburn. Fitburn'a ayrı bir paragraf açmak istiyorum çünkü ilk yapay zeka destekli hareket et kazan projesi olacak. İki trendi aynı anda yakaladığı için bu ön satışın iyi kazandıracağına hiç şüphe yok. Bunu söylüyorum çünkü piyasadaki büyük düşüşle birlikte Flame Coin'in fiyatında da önemli bir gelişme yaşandı ve platformdaki ön satışa katılma koşulları oldukça uygun hale geldi. Minimum kademede katılmak için beş yüz tane Flame Token almanız ve burada stake etmeniz gerekiyor. beş yüz Flame Token'ın değeri şu an sadece otuz dolar. Ama Lite kademesinde sadece on kişi ön satış alımına girebiliyor. Bir sonraki kademe olan Spark için ise minimum iki bin beş yüz Flame stake etmeniz lazım. Ve buradan da çekilişle ön satışa katılabiliyorsunuz. Çok kişiye dağıttıkları için çekilişleri genellikle kazanırsınız zaten. Bu arada kademelerinizi yükselttikçe ön satış alım miktarınız da doğru orantılı olarak artıyor. Boğa zamanı geldiğinde coin'in fiyatı artacağından platform şartlarını yerine getirmek çok çok zorlaşacak ve girişler el yakacak. İster bunun için alım yapabilir, isterseniz de ön satışlarla birlikte Flame'in fiyatının artmasını ve satarak önemli olan da kar yapmayı da düşünebilirsiniz. E bu kadar anlattık. Haydi şimdi Flame Coin'i nereden alabilirsiniz ona bakalım. En başta da söylemiştik, Flame Ascendex borsasında dün itibariyle listelendi ve tahtası açıldı. Burada listelenmesiyle birlikte hızlıca yüzde yirmi artış yakaladı. Ayrıca unutmayın, Flame henüz tüm büyük borsalarda listeli değil. Projeyi erken yakalamak gerçekleşecek yeni listelemelerle güzel paralar kazandırabilir. Biz de ön satışlar için çok çok önceden Flame almıştık Bir miktar daha yatırım için tekrar almayı düşünüyoruz. Çünkü ön satış için platforma proje geldikçe token'la talep artacaktır. Alım için Ascendex borsasını tercih ettik. Çünkü burada daha önce listelenen farklı projelerde yirmi x yapanları da görmüştük. Ayrıca borsada birkaç güzel kampanya da var. Hatta yatırım paranızı bedavaya bile getirebilirsiniz. İlk olarak Ascendex borsasına videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlediğimiz linkten kayıt olarak ömür boyu yüzde elli indirim ile alım fırsatını yakalıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, kayıt sonrası K Y C'nizi tamamladığınızda yirmi bin Satoshi kazanıyorsunuz. Bilmeyenler olabilir. Satoshi Bitcoin'in en küçük değerine deniyor ve yüz milyon Satoshi bir Bitcoin ediyor. Ayrıca ekranda gördüğünüz bu sayfayı veya mobil uygulamada yine aynı bölümde bu kısmı açık tuttuğunuz süre boyunca Bitcoin kazarak kazanmaya devam ediyorsunuz. Eğer K Y C'ni tamamladıysan da iki buçuk kat daha fazla kazım yapabileceksin. Sıra geldi daha fazla Satoshi toplamaya. Hemen görevler bölümüne geliyorum ve hesabınıza ilk defa yirmi dolar veya daha fazla kripto para yatırdığınızda beş bin, Earn bölümünde en az yirmi beş dolar değerinde stake işlemi yaptığınızda iki bin Satoshi kazanıyorsun. Bunlara ek olarak hacim ödülleri de var. Spot işlemlerde yüz dolar hacimde bin, beş yüz dolar ve üzeri hacim yaptığınızda ise iki bin Satoshi daha kazanacaksınız. Toplam ödülün yüz bin Satoshi'ye ulaştığında ise hemen cüzdanına çekebiliyorsun. Bitmedi, bir üçüncü fırsat daha var. Bu kampanya vadeli işlem yapmayı sevenler için ideal. Hesabında future işlemleri etkinleştirip elli bin dolar hacim yaparak yüz dolar, para yatırma işlemi yaparak da bin sekiz yüz kırk dolara kadar bonus kazanabiliyorsun. Bu ödülleri toplamak için Ascendex'i indirin, bir miktar para gönderin ve bu ödülleri değerlendirin. Hem trade ederek daha düşük komisyon ücreti ödeyecek hem de Bitcoin kazanacaksın. Bu kadar bedava kazanç fırsatından sonra Flame yatırımının bir kısmını ücretsiz yapıyor olacaksın. Aşağıda tüm fırsatları yakalayacağım borsa kayıt linkini bırakıyorum. Basit birkaç adımda kayıt olup K Y C sonrası ödülleri kaptıktan sonra bu sayfadan rahatlıkla alımını gerçekleştirebilirsin. Sonrasında ister yükselişte satmayı beklersiniz, isterseniz de cüzdanınıza çeker Firestar platformunda ön satışlara katılabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce de bizimle birlikte Rocket Coin avları yapmak, testnet, airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram'dan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.